Afili Aşk'ın 5. bölümünde neler olacak? Tüm soruların cevabı bu videoda. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Her şeyi anlayacaksınız. Herkese selam. Afili Aşk 5. bölüm analiz videomuz hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayşe ve Kerem ikilisini sevenler beğen tuşuna bassın, sayımızı görelim. Bakalım artı 500 kişi çıkacak mı? Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Afili Aşk dizisini sevenler kanalımıza abone olmuştur. Şimdi hadi videoya başlayalım arkadaşlar. Herkese selam. Afili Aşk'ın 5. bölümünde neler olacak? 4. bölümü izledik. Gerçekten harika bir bölümdü. Komedi, romantik her şey vardı. Dizimiz bizim 5. bölümünde neler olacak? Hemen anlatayım arkadaşlar. Evet, 3. bölümün son sahnesinde Muhsin amca Kerem'i takip etmişti. Kerem yine çapkınlıklarına başlamıştı. 4. bölümde ilk sahnesi oydu zaten. Evet, Muhsin amca şirketi vermeyeceğini de söyleyelim. Ama Kerem bence işi düzeltecektir. Bir de fragmanında şunu filan izledik arkadaşlar, 4. bölüm fragmanında. Kerem her şeyi anlatıyordu arkadaşlar. Kerem Muhsin amcaya her şeyi anlatıyordu. Her şeyi detayına kadar biz bir oyun kurduk diyordu. Ama demek ki ondan sonra arkadaşlar bir tane fragman attı. Afili Aşk demek ki olaylar yine düzeldi. Yani orada yine bir şeyler yaptılar ve olaylar yine düzeldi. Sonra 4. bölümü izledik, demek ki olaylar yine düzelmiş. Akıllarda şu da 5. bölüm fragmanı nasıl olacak? 5. bölüm nasıl geçecek? Bu soru çıktı arkadaşlar. Hemen onu da cevaplayalım arkadaşlar. Zaten Kerem ve Ayşe birbirine yavaş yavaş ısınmaya başladılar. Gerçekten aşık olmaya başladılar. Kerem ve Ayşe'nin gerçekten aşık olmasını istiyorsanız bu videoyu beğenin bakalım. Kimler istiyormuş Kerem ve Ayşe'nin gerçekten birbirleriyle evlenmesini? Kimler istiyor gerçekten kendi rızalarıyla evlenmekni? Kim istiyor bakalım, sayımızı görelim arkadaşlar. Artı bir ben de yapıyorum, ben de like attım şu an arkadaşlar. Bence birbirlerine çok yakışıyorlar ve bu ikili zaten final bölümünde ya da son 5 bölüm kala evleneceklerini de söyleyeyim gerçekten. Zaten birbirlerine yavaş yavaş ısındılar. Her şey bu dizide var arkadaşlar. Dizi gerçekten yaz sezonu damgasını vuran en iyi dizilerden birisi arkadaşlar. Gerçekten şunu da söyleyeyim ki reytinglerde bu hafta ikinci sırada yer aldık. Bu da bizim için gerçekten efsane bir şey. Bomba dizimiz yani arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Afili Aşk değilsiniz.